Faryalı. Faryalı. Evren'i aramaya mı geldin?
Estağfurullah.
Dayanamamışsındır sen çocuklar istediyse. Ama ben bulacağım Evren'i. Merak etmesin çocuklar, öyle söyle.
Çok şükür. Adam vardı yolda giderken bir horoz kesiveren bari.
Sen unutma. Dediğimi söyle çocuklara.
Bak bu Evren defoldu gitti. Bir zahmet sen de bir uza da şu Bodrum bir nefes alsın be.
Her şeye rağmen seni severim ben, bilirsin.
Hadi be. Seversin ha. Çocuğumu düşürt diyor diye attığın iftiranın hesabını sormadım sana. Abine dua et. Mert adam. Sabrımı zorlama benim.
Abi ne yaptın? Var mı bir haber? Ne oldu abi? Şimdi
Gitmiş baban.
Nasıl gitmiş?
Gitmiş.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum nereye.
Gitmez. Bora göndermiştir onu. O gitmez ki normalde.
Artık ne oldu ne bitti bilmiyorum. Demek artık insanların yüzüne bakacak hali kalmadı. Çekti gitti.
Babamın bildiğim bir huyu varsa o da utanmaz olduğu. Yani utandığı için gitmez o. Başka bir şey vardır. Abi, bak sen bana doğru söylüyorsun değil mi?
Bir şey yok, iyi babam. Bırak peşini babanın.
Abi nasıl bırakayım? Nereye gitti? Niye gitti? Ne zaman gelecek? Gelecek mi?
Koçum. Beni daha fazla konuşturtma. Gözünü seveyim. Babam bu senin. Döner dönmez. Orasını bilemem.
Bak abi, ölmüş olsa bir şey. Yani en azından öldü deriz. Ama böyle bilmiyoruz ya. Olmaz böyle. Ne yapıyor? Nerede?
Bak bana koçum. Hayat böyle. Senin istediğin gibi olmuyor hayat. O kendi kafasına göre takılıyor. Sen hayatta kalmaya çalışıyorsun. Duyuyor musun beni? Fırtınayı görüyorsun değil mi dışarıda? İşte hayat böyle. Fırtınalar olacak. Sen eğileceksin, büküleceksin, sallanacaksın. Sonra dikileceksin, dimdik yine hayata devam edeceksin. Bu. Hayat bu. Hayatı kontrol edemezsin koçum. Ben kendim yapamayacağı şeyi senden istemem. Bak ben babam da böyle bir gün çıktı gitti denize. Gidiş o gidiş dönmedi. Günlerce bekleyip durdum. Kelebeği uyutup geceleri çıkar iskelede beklerdim sabaha kadar. Hadi baba, hadi baba. Dön baba. Dönmedi. Aldım kardeşimi yanıma. Devam ettim hayata. Anasız babasız. Senin anan var. Melek gibi bir anan var. Alacaksın kardeşini, ananı. Devam edeceksin hayatına. Sahip çıkacaksın onlara.
Suya ne diyeceğim ben abi? Ben suya ne diyeceğim?
Söyleyeceğim dosdoğru. Olduğu gibi. Senin ne kabahatin var. Kabullenecek o da. O da hayatına devam edecek. Bak bana. Babasının mezarı adamın beşiğidir. Babası gidince doğar adam.
Allah sana yürek vermiş, akıl vermiş, bilek vermiş. Ananı kardeşini alacaksın yanına devam edeceksin. Sahip çıkacaksın onlara. Umudu kes ki aç dinsin. Hayat böyle işte. Fırtınalar olacak. Sen eğileceksin, büküleceksin, sallanacaksın. Sonra dikileceksin dimdik yine hayata devam edeceksin. Babasının mezarı adamın beşiğidir. Babası gidince doğar adam.